Hangi ilçede oldu?
Neydi?
Benim Kasap.
Kasap.
Berrin.
Berrin.
İki L.
Kasap. yirmi dokuz, yirmi yedi Eylül'dü.
yirmi dokuz Eylül, ya yirmi yedi Eylül
yirmi yedi.
İsterseniz kaydırağı da getirebiliriz buraya.
Evet olur. Evet olur.
Ya.
Yok. Evet.
Ne sandın? Bak fotoğrafını çektim.
Kahramanmaraş'tan geldim. Ee, biz e, deprem anında oradaydık. Kendi imkanlarımızla on dördüncü kattan çıktık. Çok şükür yedi kişiydik. Biri üç yaşında bir çocuk. Allah'ın izniyle kurtulduk elhamdülillah. Ama Kahramanmaraş'ta birçok canımız, cenazemiz, evimiz, yurdumuz, her şeyimiz orada kaldı. Burada sağ olsun arkadaşlarımız vesilesiyle e, kreş yardımı vardı. Çocuğumun psikolojik destek olarak e, buraya getirdik. Onlar da sağ olsunlar bize yardım elini uzattılar. Her türlü şeyle imkanlarını sundular. Hepsine teşekkür ediyoruz. Ben bir Kahramanmaraşlı olarak Maraş haritadan silindi. Artık öyle bir şehir yok. Bütün depremzedelere Allah yardım etsin. Yardım eden herkesten de Allah razı olsun. Başka da hiçbir şey diyemiyorum. Ya hepimiz ölecektik ya da hepimiz kurtulacaktık. Rabbim bize alacak nefesimiz varmış, canımızı bağışladı. Ama yanımızdaki binalar gözümüzün önünde çöktü. Ölülerin yanından geçtik, hiçbir şey yapamadık. Çok mağduriyet var. Ee, özellikle şunu söylemek istiyorum. Orada şehir merkezlerine çok yardım yapılıyor ama ücra köşede altında aracı olmayan, o meydana gidemeyen, o yardımları alamayan çok depremzede var. Onlara ulaşsınlar. Tek onu rica ediyorum. Sağ olsunlar hemen kucaklarını açtılar. Maddi manevi ne ihtiyacımız varsa sordular. Ne yapılması gerekiyorsa yaptılar. Hepsinden teşekkür ediyorum okul yönetimi olarak. Allah razı olsun. Biz iyiyiz. Bizden daha kötü olan durumda olanlar var. Yani onlara ulaşsınlar. Sonuçta şu an kafamızı, kafamızı sokacak bir evimiz var. Çadırda kaldık. üç dört gün arabada yattık. Sonra çadır bulduk diye sevindik. Sonra elektrik geldi diye sevindik. Sonra ısıtıcı geldi, battaniye geldi, ona sevindik. Şimdi evimize geldik diye seviniyoruz. Ama orada çok mağdur olanlar, sokakta yatanları gördüm ben. Allah onlara yardım etsin inşallah. Bir an önce onlara da yardım ulaşmıştır umarım.
Bu felaketin ardından ne yapabiliriz diye kendimizi sorguladık. Ben şöyle inanıyorum, devlet bence herkes. Herkes elinden ne geliyorsa fazlasıyla yapmak durumunda. Mevcut imkanlar dahilinde ben kurum olarak ne yapabilirim? Çocuklara kucağımı açabilirim diye düşündüm. Ee, ve iki altı yaş arasında kurumumda resmi olarak tutabileceğim tüm çocuklarıma kapılarımı araladım. Hep birlikte toparlanmalıyız ee, ve önce çocuklardan başlanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü onlar bizim geleceğimiz.
E, doksan dokuz depremini yaşayan arkadaşlarım var. Ben o depremi yaşamadım. E, bu son yaşanan depremde tekrar altı yaşında bir kız çocuğu olarak köşeye sıkıştığını otuz yaşındaki arkadaşımın gördüm. O yüzden çocuklara çok ciddi sarılmamız gerekiyor. Onları çok ciddi bir şekilde rehabilite etmemiz gerekiyor. Onlar bizim geleceğimiz ve bu korkuları, o hafızalarındaki o karanlık tabloyu rengarenk yapmamız gerekiyor. İnşallah ihtiyacı olan Kocaeli Derince ilçesinde ikamet eden, deprem bölgesinden buraya gelen iki altı yaş arası tüm çocuklara kapılarımızı açmak istiyoruz.
Ücretsiz bir şekilde.
Ücretsiz bir şekilde hiçbir ücret beklemiyoruz.
Servisle.
Servis dahil. Yani e, yapabileceğimizi en fazlasıyla yapma gayretiyle onların yanında olmak istiyoruz.
Deprem olduğunda sabah uyandığımızda bu sürece nasıl bir katkı sağlayabiliriz düşüncesiyle ben önce Kahramanmaraş Elbistan ilçesine buradan dört arkadaşımızla beraber olay yerine gidip orada insanlara nasıl faydalı olabileceğimizle alakalı bazı çalışmalar yaptık. Çok şükür sekiz tane canlı insanımızın çıkartılmasına bir taşın bir tuğlayı kaldırarak faydalı olduk. E, olduğumuza inanıyoruz. Onun yanında e, rahmetli olan vatandaşlarımız vardı. Yine onların çıkartılmasında e, büyük emekler sarf ettik. Bence bütün özel süreçlerimizi bırakıp çocuklarımızın, ailelerimiz için ne yapabiliriz'i konuşurken eşimden çocukların okulumuza ücretsiz bir şekilde kayıt alınması nasıl olur sorusu beni oradaki tüm acıları unutturacak şekilde <laughs> sevindirdi. Şu an içinde burada bir ailemiz çok şükür geldi, ulaştı. Biz bununla alakalı bir kampanya başlattık. Bu yaştaki çocuklarda ileriye dönük yaşlarda yaşayabilecekleri travmaların önüne geçebilmek adına biz kapılarımızı sonuna kadar açtık. Ulaşabildiği, alanı olup, imkanı olup okulumuza getirebilecek tüm ailelerimize iki altı yaş arasındaki çocukların her birini okulumuza kabul etmek adına biz buradayız, hazırız ve her türlü masraflarının kapıdan servisle alınmasından okuldaki kullanacağı kırtasiye giderlerine varana kadar her biri dört mevsim kreş olarak tarafımızdan karşılanacaktır. Ben bir teşekkür etmek istiyorum burada. En büyük teşekkürü velilerime etmek istiyorum. Bizim bu kampanyamızı duyduktan sonra tüm velilerimiz, hatta velimiz olmayıp bölgemizde ikamet eden tüm vatandaşlarımızın bu kampanyanız için bizler ne yapabiliriz soruları talepten çok dahaydı. Bu bizim insanlarımızın çocuklar için ne kadar duyarlı olduğunu da çok net bir şekilde ortaya koymuştur. Bu hikayeden önce biz dört mevsim kreş olarak Şanlıurfa'nın Akçakale köyündeki bir okula, okulumuzdaki e, müdüre hanım ve ekibinin kendi öğrencilerimizin kendi elleriyle ördürmüş oldukları bir atkı bere kampanyası vardı. Biz e, Akçakale'deki köy okuluna bu atkı bereyi Şubat'ın dokuzunda oraya e, bu malzemeleri götürecektik. Şartları el vermedi. on iki Şubat'ta <clears throat> bu olayla yüzleşince bizler bu yapmış olduğumuz atkı bereyi deprem bölgesindeki o evlatlarımıza e, ulaştırdık elhamdülillah. Onların her birinin umarım ki bir nebze de olsa çok mutlu etmiştir.
Az kalmıştı be. Hadi bir daha. Biraz yukarıya doğru. Biraz daha yukarı. Esra. Al, al sen çek. Buraya bas bakayım. Bas buraya. Bas oraya.